Evet arkadaşlar, bugün sınavlarım bittiği için daha fazla video gelecek. Videoya başlayalım. Bugün sizlerle Clash Royale'de kupa kasacağız. Ben aslında bayağı bir kasmıştım cidden. Ama düştüm. Çünkü aşırı toksik kişiler var bu oyunda. Şey, Mini Pekka yerine ben şey kullanabilirim. Pekka şey, Mega, Mega Şövalye yerine. Ama Mega Şövalye daha fazla alan hasarı veriliyor. Zaten bu P E S Lois sonunda da bayağı bir ödül var. Bayağı bayağı bir ödül var. Özellikle bu. Ve bu. Bu arada arkadaşlar on bir level Prens ve on bir level ok yaptım ama altınım yetmiyor. Yetse de felaket küresine basacağım. Dükkanda basar kuramadım, kartlar kuramıyorum. Neyse başlayalım. Matematikten yüz aldım. Türkçeden de doksan üç. on level mı? Cidden mi? Nasıl yani? Bende de bunlar var. Çok güzel. Cadıyı tam şey kan atacağım. Tek bir vur. Atın güzel güzel. Ben cadımı atacağım. Cadılar. Şunu atacağım. on level ama çok vuruyor. Tek atamıyor benim goblinim. Adam şeyi varmış. Cadıyı ne yapacak? Engelleyecek kartı varmış adamda. Okey. Şuradan bir prensimi atacağım. Cadı kartını hiç sevmiyorum var ya. Yani şey bir kart. Tek atacak. Bir tane var. Bir tane var. Güm. dört ikisini böyle bir çöp attı. dört ikisini misal gibi çöpe attı. Cadalosu varmış. Ben bu cadıyı gördüğüm anda adamın bir şeyi de var da. Şu cadıyı gördüğüm anda kendimi tutamıyorum. Yani yok etmek istiyorum cadıyı. Yok. Oyundan kaldırmak istiyorum. Neden kullanıyorsunuz derseniz de yoksa kupa kasılmıyor. Yani kupa kasamıyorum yoksa. Ondan kuramıyorum. Buraya ne yapacağım? Sıfır iksir. İksirim olmayınca kendimi güvende hissetmiyorum. Vuracak. Çok güzel. Çok güzel. Belki bu küreyi yok. Oo, çaktınızsa.
On level'ı yenersem çok zor olmaz mı? Nereye gidiyorsun? Şuraya gidecek. Donmayı çöpe attın. Okey. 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 İki, ikisini de vuracağım. Mega minyon attı. Üçünü de alaşağı yapacak. Onlar şunun içinde de bunun varlıyız. Sırf hiç iksirin yok var ya. Ters kuşa bundan atacağım. On level pek ne yapayım? Bir kulen zaten yok olacak. Bu kuleyi engelleyemezsin. Kanka Pekka için de yapacak kartınızla. Böyle adamları sevmiyorum. Zaten yok olacak kule, engelleyemezsin. Keşke hiç uğraştırmasan da sarsan var ya. İki kule alsan. Yani yapamazsın ki. Sıcak ya. Neyse. Sırf şeye otuz kupa verir kesin bana. yirmi dokuz on numara yendi. <sighs> Bazen oyun böyle kıçı kıç yapıyor. Pesra'yı almak çok istiyorum da. Pesra'yı artacak yani bir şeyim yok. Yani bir sorun olmaz seksen dört diye varsam da şey orada eğer eskiden çok ucuzdu var ya. Neyse. Bu adamın destesini hızlıca merak ettim. Büyücü istiyorum ya. Kaç yılda böyle şey yapıyorum ama kimse isteğimi şey yapmıyor. Okay, ready, ready. İngilizceden elli bir aran Elias. dokuz, okey. Ben her zaman başlangıç kartımda. E, kaç atıyor? Okey. Ataka geçersen beni sevindirirsin. Ben saçma oldu. Felaket küresini. Ben alsaydım daha küçük kartlara harcardım. O, o hayır, olmaz olmaz, buna vuracak. Neyse. Şunu atacağım. Kanka iskeletini harcadın. Ne yapmayı düşünüyorsun? Yani bunları dolduracak bir kartın yok da. Pardon. Az da olsa vurdu. Çok az da olsa.
Burada kartı ondan atmak işe yarıyor ama prensi bazen ondan atıyorum ama şey kart güm güm yok edebilecek misin? Çok güzel de X bayağı bir şey harcattı. İşte böyle vakitlerde ondan atıyorum kartlarımı. Yani gidip de arkadan atmıyorum. Nasıl yapacak? Üf, üf, hiç sevmiyorum ya. Tamam, onun kuralı bu da. Neden gidiyorsunuz be arkadaşlar? on level Valkyrie Mega Minyon G G yaptı. Nereye odaklanacak? Buraya odaklanacak. Bu uçak güzel. Ben benim en sevdiğim üç kart. Mini Pekka, Prens ve yavru eşler. Yavru bebeler. Tıs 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 tıs. Okları şey yapıyorum. Çok güzel. Buna da okları onun şeyine karşı bekle. Okey, şunu atacağım. Yok evet. Şuradan şunu atacağım. Çok iksir harcattı. Şurayı nasıl tutacaktı? Konu da tutacaktı. Burada şey atacaksın. Buna karşı felaket atacaksın. Tam bebeğime attım var ya şu an. Şeyi. Okey, bu kuleyi yok edebilir miyim? Yok. Şey. Şunu atacak bir. Buna karşı nasıl tahmin ediyorum. Şöyle bir atak. üç x. Abi. Olamaz. Okey, fakeledi de. Üf, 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 üf. Çok heyecanlı maç. İşte olarak kartta mıyız? Karttayız. Baya. Bir şey de yapamıyorum burada. Onun şey kartına. Şimdi. Akım çok vuruyor bu prens. Prens, bu prens, no prens. Prenses. Prenses, prenses diyen Ege'ye sıkı. Şunu şunu açacağım.
İskelet fıçısı anda bütün kart dengelerini bozabiliyor. O, o tarafını sevmiyorum. Yani bu da benim en sevmediğim. Okey, güzel olacak bu. Okey, yün ve yün ve yün. Bayağı bir iksini çöp yapıyor. Şunu ve şunu. Çünkü bütün kartları aniden yok edebiliyor. Nasıl da bir anda her şeyi yok etti baksanıza. Şu bir tane ok döndürmeye çalışacağım şu an kedisi. Ben bu maçı vermem. Vermeyeceğim. Ben bu maçı asla vermem. Okum dönecek. Ah, nasıl oldu? İyi oyundu. Nasıl oldu ya? Ok. Neyse. Bir saniye, ben benim oyunu böyle oynamam lazım. Ah, nasıl bu maçı kaybettim? İşte işte böyle oynayacağım. Siz dik görüyorsunuz ama ben de böyle açacağım bunu vallahi onda. Ben atıyorum biraz da. Abi tek yiyecek, gereksiz oynadı kartını. Yani bayağı bir iki çöp at şu anda. Tabii önemli olan şeyini bozmak değil mi? Ama daha altı level. Art, çok düşük. İki saniyede yok etti. Adamın işte tek bildiği kart şey oynamak. Yani cadı. Adam cadı için dünyaya gelmiş. Tek bildiği kart cadı. Yani saçma bir oyuncumuz. İskelet kralı falan da dostlayabilen bir oyuncumuz aynı zamanda. Çünkü bombalarıyla. Şöyle bir açacağım bunu. Çalışlanacak. Adam beni her seferinde X X S yakalıyor. Gelmeyecek ama çok az vuracak. Kim aman bu adama basit yani neresi? Adam beni hep X S vurabildi. Ben anlatmayacağım. Ondan sardım. Çok komik değil mi ya? Şöyle bir cadı. Gel cadı dostum. Sevmediğim kartı var ya. Soğutuyor bu cadı beni oyunla. Ama bu oyunu bir zaman bırakacaktım var ya cadı yüzünden. O kadar toksik olmuştum ki. Anlatamam.
Ama ikisi burada. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak. Ama bu kez tutmayacağım. Sebep şurada bununla. Adamın cadısı var. Şey ya. Ben bir cadıyı atsın. Ben bu cadıyı tam gelir gelmez ona neyi atacağımı biliyorum. Bunlara böyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Tek yemezsin herhalde. Çok korumalar. Korumalarda direktman böyle bir şey yapacağım. Bu adama dayanamıyorum ya. Bakın istediğim yer cadıyı böyle dörtlüye yapacağım. Şu cadıyı böyle ölçecek ve çok işçi kaybedecek. Aşırı işçi kaybedecek var ya. Adam bir balon atsa ben bittim. Burada. Her şey bir balona kaldı şu an var ya. Her şey bir balon tek vurursa ben bittim. Hmm. Hiç kafamı çaktı da görmüyorum ya. Ne yaptım ya? Adamın bir balonu beni yok edecek var ya. Yok. Uf, öf. Okey de çok işçi kaybettin. O artık bir sardı. İnatçıya bak. Her seferinde bir dost atıyor. Aha. Vur. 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 Ya. yirmi dokuz kupa verdi. Neyse. Kaç dakika olmuş videomuz? Videomuz var. Allah'tan kasabiliyoruz birazcık bu oyunu. Okey. Kulübü. Hesabım engellenmeseydi. Benim de eski hesabımda bu ve bu var. Yahanımıştır ve cut vardı. Başka bir şey ufak şeyler var mı ve için aracı. Takas olsaydı bunu alırdım ya bunu alırdım.
Bir de bir şey varsa kullanışlı olur. Hmm, çok seviyorum, neyse. Okey, devam. Devam ederiz ki. Devam ediyoruz. Bir maç daha atayım sonra bitsin. Tabii kazanırsam bir maç daha kazanayım. Sekiz. Sekize bıraktım. Yok olmaz çünkü değil mi? Yok olmayacak. Çok çok yanlış şey yaptım. Yok. Öyle başlayan bir insan yani çok şey oluyor. Başarılı olmuyor. Yani şey oluyor. Gıcık. Şu P K, şu P K belki çarpma kullananları iki olarak anlamıyorum. Yani bana gereksiz bir kart olarak geliyor. Yani çarpma şey olarak geliyor. Yani hızlanarak vurdu bir, iki. Tıkı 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 tık. Okey, bir, iki, üç. Nerede kanka şey oldum. Bu da ben prensim. Bir, iki, üç. Dünyanın neresinde? Şuradan bir çok o. Neden mi çok istiyorum? Çünkü çatı denilmeyi hak ediyor. Çünkü sevmedim. Alan vurdu. Hmm. Ondan seviyorum. Tamam. Üf ya. Çok güzel bir kat yapmışlar. Ne yapacaksın birisi? Yani onların şeysiz nasıl kaldı diye sevilmez. Şimdi ardından açak pişman oldu. Bir, iki, bir, iki, üç. Çok vurdu. Benimkisi bu küre yok etti ama. Ama seninkisi de yani çok şeyle yok etti. Baya bir vurdu. I like to move it, move it. Hmm. Ha şimdi bunu, bunu dostlamaya uğraş. Bak nasıl da dokuz iksiri kaldı. Sana hiç iksir yok ve bu odaklanacak. Bu odaklanırsa sanki işim bitti. Canı yarıya indirecek birisi. Bizim madenciymiş. Üf vuracak. Eyvah eyvah. Allah'tan vurdu bıçak. Abi adam evet atakım beni hiç ilgilendirmiyor. Sen şimdi bunları önle. Yüm. Yüm olamayacak. Madencine ne oldu reisim? Böyle doksan insan üç saat.
Yanlış bir hamleyle yendim. Altı da aldım. Şimdi arkadaşlar onu onu yapsam mı? iki bin aldım, bir yeri yok edici. Bunun görevini ne kadar hücum. Daha onda hava balon speed. Neyse. Bir tur, bir tur daha oynayacağım arkadaşlar. Bir tur daha da çarşa bakayım. Tekman cadıyla başladı. Adam çok belli oluyor şeyliği oynayamaması. Eyvah. Üf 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 üf, çok yanlış bir hamle yaptım. Bu adam daha da yanlış bir hamle yaptı arkadaşlar. Haydut nedir? Cadıya karşı haydut nedir? Haydutumu bana yem ettin, farkında mısın? Nerede? Kendine çok mu güveniyordun? Al. Al. Vur. Ne oldu? Yanlış bir hamleyle her şeyin gitti. Şöyle bir dost yok et. Hareket küresine de bayılıyorum. Ondan ona da bayılıyorum. Al kardeşim al. Al yok al al. Şimdi o da neydi? Cadısını atmasını beklemek istiyorum açıkçası. Cadının içine attı. Cadıyı bana yemini etti. Yara saray kadar saçma bir hamlesini yaptı. Ben de onun üstüne de bundan atacağım. Bunu ne kanka? Bir gün elli abone olursam soru cevap yapmayı düşünüyorum. Da, yani çok az gelir. otuz iki aboneyim. Güm. Güm. Bu küre yok oldu kanka. Boşa uğraşmayın bence. Boşa boşa ben şey yaptım. Bir an kata geldim. Ey. Kanka zıplama. O zıplarsa kötü olur çünkü.
Şunu aç. Eyvah eyvah. Şu an çok kötü durumdayız reisimiz. Ama bence sen daha kötü durumdasın. Atakına bitti diyeceğim de. Güm. Güm. Üf, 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 üf. Üç taç almak istiyorum ya. Niye savunuyorsun ya? Yani çeviremezsin bu maçı. Zıp zıp. Üç taş arttırmadın ya. Gerçekten üç taş arttırmadı. Gerçekten arttırmadı ki yirmi dokuz kupayı. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. otuz iki abone olduk. Mutadiye. Çok şey yapıyor ya. on dokuz ya. Bir maç kazansaydım şey olacaktı. Bunu alabilecektim. Bunu almam için iki maç kazanmam lazım. Yani veya otuz bir kupa gelmesi lazım. Neden şey yapıyor? Bir saniye bu çocuğu merak ettim. O çocuğu. Haritası falan varmış. Favori destesi neymiş? Favori karakteri yani. Dev kartopu da. Dev kartopu var mı? Yok. Ben de bitmeden kendi şeyimi göster. Ve çok da orada da. Kendi nereden çıkıyordu? Neyse. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Çok şey bir çıkardı. Görüşürüz.